Ra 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 ran. Selam beyler, bugün sizlerle garaj kartını bulup o garaja gireceğiz. En sonunda bunu başaracağız. Bayağı bir araştırma yaptım. Bayağı bir uğraştım sizler için. Nasıl yapacağınızı tek tek adım adım anlatacağım. Videoyu ileri sardırmadan izlerseniz sizin için en hayırlısı olur. Çünkü ee, bir bug yapacağız. İşin gerçeği. Yani o da yapmak biraz zor aslında. Yani aha, yanlış yere geldim. Şuradaki abimizden, bizim kumbaramızdan, bak televizyonu açtı gene bak. Git lan. Kapat televizyonu. Dur. Kumbaramızdan gri şeyimizi alıp paramızı. Düştü biraz ama kusura bakmazsın değil mi? Kızma bana bak. İndir o tavayı, atarım.
You're getting far from me.
Atarım. Da. Git. Şimdi şuradan şu kumbaramızı atıp buradan gri olan paramızı alıyoruz arkadaşlar. Gel.
You're going to for me.
Gel. Al. Git. Şimdi. Nerede paramız? Burada. Şunu ağzımıza bir koyalım. Şuna bir tane tırnık atayım da bir daha görmeyeceğim nasıl olsa. Al al al. Uy. Şimdi paramızı aldık. Yukarıya çıkıyoruz. Sıstan hala sövüyor arkamdan bak. Yukarıya çıktık. Şuradaki kitle e, şeyimizden lan çıkamadım. Bak ne oluyor? Kasadan kartımızı orada nasıl alacağımızı göstereceğim size. Hop şöyle şuraya çıktık. Şuradan da şöyle yapar mıyız? Yapamadık. Şöyle azıcık şöyle yapayım da. Heh. Gel çık lan. Heh, çıktık. Şu kasamızı şöyle açtık mı? Açtık. Çok güzel. Bakın şimdi şu an burası görüyor musunuz? Boş. Şunu azıcık attık. Burası boş arkadaşlar. Buraları şöyle atıyorum. Şurayı bir boşaltalım, tamam mı? Rahat olsun. Parayı sevmeyiz biz. Parayla işimiz yok. Para puşta yakışır beyler. Tamam, yeterli. Attık. Şimdi şuraya geldik. Gittin lan buradan. Bu evde tek kedi varsa o da benim. Tamam mı? Şuraya şöyle dayandık. İyice buraya yanaşıyoruz.
Evde biraz yürüyebileceğiniz mesafe olması gerekiyor durduğunuz yerde bu arada. Sonra menüye bastık. Durdurduk. Sonra gerçek olarak evde yürüyoruz.
Şimdi beyler videoyu çok ufak bir kesiyorum. Bu kadar uğraştık, didindik. Lütfen bir like'ı, bir abone olmayı çok görmeyin. Çalışsın bakalım eller. Haydi bekliyorum. Devam.
Şimdi yürüdük, yürüdük, yürüdük evde. Bunun üzerine geldik. Şimdi oyuna geri dönüyoruz. Çok fazla sağa sola bakmadan elimizi buraya attık. Gördünüz mü? Şimdi bunu tutup böyle birkaç tur şöyle dönün. Çok kolay değil bu arada. Yani ben de bayağı zor çıkarttım ilk seferinde de. Şöyle sağ sol yaparaktan bir elimizi kurtarabilirsek şuradan iyi olacak. Şöyle sağa sola dönüyoruz. Alamadık. Tekrar. Yılmak yok. O kadar kolay değil beyler o karta sahip olmak. O kadar kolay değil. Tekrar. Tekrar yürüyeceğiniz yere ayarlayın. Evet, evde tekrar adımlarımızı atıyoruz. Anam yetişemedim bu sefer. Dur bakayım olacak mı burada? Şöyle. Attım içeri. Şöyle. Şu baga sokmamız lazım yani bunu, işin gerçeği beyler. Biraz zor. Gene alamadık. Neyse. Tekrar çıkıyoruz. Devam beyler. Yılmak yok. O karta ulaşacağız. O kartı alacağız. Şöyle hatta ben şeyimi ayarlayayım. Yürüyüş mesafemi. Hı. Tamam. Tekrar durdurduk. Şöyle tekrar yürüdük. Geldik üstüne. Tekrar başlattık. Şimdi bazen tek seferde alıyoruz. Bazen hayır düşme dur. Bazen bu şekilde uğraştırıyor bizi. Heh. Şu şekilde. Çok çok yanındayım ya. Üstünde olmam lazım biraz. Düşeceğim yine. Evet düştüm. Devam. Lan salın lan beni. Kaldım burada. Kaldım. Çıkamıyorum. Evet çıktık. Şimdi tekrar çıktım. Vallahi bayağı zor. Bayağı uğraşıyoruz ama buna değiyor arkadaşlar. Şöyle tam üzerindeyken geldim. Patimin birini koydum. Şöyle biraz döneceğim. Bir tur şöyle döndüm. Şu patimi çektim. Şu patimi koydum. Şimdi bir turda bu patimle döndüm.
Şöyle bunu biraz heh, şu tarafa getirdim. Bir tur şu patimle döndüm. Düşme. Şimdi. Hayır. Olacaktı, düşme. Gene düştük. Olacak olacak. O kadar kolay değil. Kimse tek seferde yapmıyor, emin olun. Olmadı, dur. Yerim yerim iyi denk gelmedi. Şöyle evde realde kendimi ayarlayayım da. Şöyle. Ha, yanaştım. Hop. Yürüdük şöyle. Yürüdük yürüdük. Tam üzerine geldik. Durdurduk. Evet. Şimdi bir patiyle çok güzel. Hayır. Benim ben aldım. Evet. İşte burada beyler. İşte o kart bu kart. O kart. Lan. Lan kart nerede? Aha orada. Gördüm. Ulan bir an var ya kayboldu diye çok korktum. Nerede? Nerede? Üçte mi lan? Ha. Alta oradan vurunca şöyle vurunca alta gelmiş. Gördünüz mü? Bak. Şöyle buradan. Lan. Gitti. Altta da yok. Ha, yere düşmüş. Neyse bir daha yapmayacağım. Evet beyler. Şöyle düz tutalım. Ra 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 ran. Ra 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 ran. Evet. Ağzımıza aldık. Şöyle devam ediyoruz. Evet. Geldik. Açıl susam açıl. Dur. Yes. İşte bu. Mehmet abi. Mehmet abi. Sen neredesin? Aa, pardon. Ya abi iyi misin? Kalk, ben sevinçten seni ben sevinçten görünce şey oldum birden ya. Kalk kalk kalk. Şapkanı ver. Ben giyeyim. Şöyle. Aha giyemedim. Vallahi bana dokunursan var ya. Var ya. Bana dokunma sakın. Bak. La ezerim seni ha. Şş, ben bildiğin kedilere benzemem bak. Patlatırım bak burayı. Yaklaşma. Anam. Vay çakal oğlu çakal.
Evet beyler. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda bu bölümde videomuzu çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Bir like atmayı, abone olmayı bana çok görmeyin. Yorumlara yazın lütfen. İstediğiniz farklı şeyler varsa yazın. Bulalım, çözelim, yapalım. Hoşça kalın.